Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Scale ve Stretch komutlarını göstereceğim. Bunun için öncelikle isterseniz e, normal kat planı, bir tane e, kirişimiz olsun. Bir tane kolonumuz olsun. Hatta bu kolon içerisinde iki buçuk santimlik paspayı yapalım. Donatımızı da yerleştirelim. Bunu daha önceki derslerde gördüğümüz komutlarla yapıyoruz. Şayet e, offset ile ilgili, rectangle ile ilgili sorunlar varsa o videoları tekrar izleyebilirsiniz. Circle, tangent, tangent radius, teğet, teğet sıfır nokta sekiz dedim. Donatılar yerleştirdim. Bugünkü dersimizi yapabilmeniz için bunları yapmamış olmanıza gerek yok arkadaşlar. Başka şekiller üzerinde de yapabilirsiniz. Sadece bir dikdörtgen, iki tane çizgi ile de yapabiliriz. Bir tane kiriş atayım örneğin buraya. üç yüz santim yapayım. Offset otuz santimlik kiriş kalınlığı verelim. Bunu diğer tarafa da yapalım. üç yüz dedim. Offset diyorum. otuz santim. Bunları da yaptık. Sonraki aşamada array komutunu daha önce görmüştük. Array diyorum. Tüm şekli seçiyorum. Çoğalttık. Şurayı dörde dört yapalım. Kolonlar arası mesafe üç yüz otuz. Satırlar arası mesafe üç yüz elli. Ve oluşan şekilde Fazla olan kısımları siliyorum. Simetriye şu anda önem vermiyorum. Onu diğer derslerde yaparız. Örneğin şuradaki mesafe üç yüz idi. Hatta dimension komutlarını daha görmedik ama bu dersi görebilmeniz açısıyla dimension'la ben uzunluk ölçümlerini göstereyim. Bunu yaptık. Şuralar gözükmüyor. Gözükmediği için e, bir format düzenlemesi de yapayım. Bunları da ileride göstereceğim. Şu anda e, bu yaptığım hiçbir şeyi yapamıyor olabilirsiniz. Sıkıntı yok. İlerleyen derslerde bunları göreceğiz. Şimdi gördüğümüz gibi burası üç yüz santim. Buradaki mesafeyi üç yüz değil de beş yüze çıkartmak istiyorum. Ne yapacağım? Mouse'umla sağdan sola doğru şu şekilde yeşil ve kesikli bir dikdörtgen içerisine uzatacağım kısmı ve onun sağ tarafını tamamen alıyorum. Aldıktan sonra stretch komutuna basacağım. Stretch yazarak girebiliyorsunuz veya stretch modify'daki stretch'e basarak girebiliyorsunuz. Daha sonra bizden bir base point, yani bir referans noktası istiyor. Örneğin şuradaki kirişin ortası. Ee, bu fark etmezdi ama bu noktayı tutabilirsiniz. Ve mouse'umu sağ tarafa doğru çekiyorum. iki yüz yazıyorum. Bu kirişlerin arası şu anda üç yüzden beş yüze çıkmış oldu arkadaşlar. Bunu referans noktası tutmadan da yapabilirdim. Örneğin şu kısım üç yüz, dört yüz yapalım buradaki mesafeyi. Yapacağım kısmı seçiyorum. Seçtikten sonra stretch komutuna giriyorum ve benden bir referans noktası istiyor. Referans noktası istemek yerine bakın burada displacement seçeneği var. Bunun için D'ye basıyorum. D'ye girdiğim zaman bana ne kadar, hangi eksende ne kadar uzatmam gerektiğini istiyor. X ekseninde yüz virgül Y ekseninde sıfır virgül Z ekseninde sıfır. Enter'a basıyorum. Bu şekilde bu kısım dört yüz olarak karşımıza geliyor. Ya da tam tersi. Bakın.
Şurayı beş yüz olan kısmı dört yüz elliye düşürelim. Stretch komutuna girdim. D'ye bastım. Eksi elli virgül sıfır virgül sıfır yazdım. Enter'a bastım. Bu kısım şu anda dört yüz elliye düşmüş durumda. Bunun dışında başka e, diğer scale komutuyla ne yapabileceğiz? Örneğin bir inşaat mühendisi için normal kat planıyla kolon aplikasyon planı arasında şöyle bir fark vardır. Normal kat planında kirişler varken kolon aplikasyon planında kirişler yoktur. Ya da normal kat planında tüm çizim çıktısı bir bölü elli alınırken kolon aplikasyon planında kolonlar bir bölü yirmi, bir bölü yirmi, geri kalan kısım bir bölü elli ölçekli alınır. Tabi çıktı alırken kolonları bir bölü yirmi, diğer aksları bir bölü elli al deme seçeneğimiz yoktur. Bu nedenle e, kolonları iki buçuk kat büyütmemiz gerekir. Ha, ben buradaki çizimde ne yapmadım? Aksları çizmedim daha. E, sadece scale komutunu göstereceğim için aksları çizmeye gerek duymadım. Bakın kirişleri sileyim. Aslında bunu bu şekilde silmemize gerek yok arkadaşlar. İleride göreceğiz. Ee, neyle yapacağız bunu? Layer'larla yapacağız. Çizimlerimizi layer'lı yapacağız. Böylelikle yukarıdan layer'ları kapattığımız zaman bunların hepsi silinmiş olacak. Peki kolon aplikasyon planında bunları nasıl çoğaltacağım? Kolon aplikasyon planında bunları nasıl iki buçuk kat büyüteceğim? Örneğin şu ortada bir aksımız olsun. Bu kısımda da aksımız olduğunu varsayalım. Şekli seçeceğim. Scale komutuna gireceğim. S ve C'ye basmam yeterli. S C Enter diyorum. Bana bir base point istiyor yine. Aksların birleşim noktasını tutuyorum ve iki nokta beş yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şu anda bu kolonumuz diğer kolonlara göre iki buçuk kat büyümüş durumda. Aynısını bakın şurası için yapayım. Şekli seçtim. Scale komutuna bastım. Referans noktasını seçtim. iki nokta beş yazdım. Peki bunun yerine Bir tane daha aks yapalım şuraya. Bunun yerine referans noktası aksların birleşim noktası değil de başka bir yer alırsak ne olur? Şekli seçiyorum. S C yazıp Enter'a basıyorum. Referans noktası olarak burayı seçtim ve iki nokta beş yazdım. Bakın bu çizim hatalı. Çünkü e, kolonu her tarafta iki buçuk kat büyütmemiz lazım ama referans noktası burası aldığımız için hem bu tarafa hem de bu tarafa iki buçuk kat büyütmüş oldu ve yanlış bir çizim oluşturmuş olduk. Arkadaşlar e, bugün işlediğimiz konular arasında scale ve stretch komutunu anlatabilmek için çizdiğim kısımda ne vardı? Bir normal kat planı vardı. Bu normal kat planını çizerken daha görmediğimiz layer'ları la çizmemiz ileride daha iyi olacak. Layer'ları da e, birkaç ders sonra göstereceğim. Onun dışında dimension komutlarını da görmedik. Onu da ilerleyen derslerde göstereceğim. Şimdilik siz stretch'in e, belli mesafeleri açmaya, scale'in de e, çizdiğiniz çizimi belli oranlarda büyütmeye yaradığını bilmeniz yeterli. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim.